Hello kid, come here. Us, we're no magical place only for you. You're gonna like this place. Hey, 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 hey. You don't know anything of us. Say goodbye, little baby.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Maggie's ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar üçüncü geceyi bitirmiştik, bir video vardı. Bir arkadaşlar oyun başlamadan önce iki tane kafa konuştu. Ne dediler hiç bilmiyorum. Ama hazırsanız oyuna geçeceğim. Hazırsanız başlayalım ama başlamadı. Aşağıda hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve yaşama kısmından da Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Yandan ve yaşama kısmından da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ve başlıyorum. Oyun biraz daha zorlanacağız. Bir sürü yeni taktik geliştirmek zorunda kaldım. Aslında bu birkaç tane deneme yaptım oyunda da. Mesela şunu jumpscare'nin sonunda gördüm diyelim. Saat beş oldu muydu? Yok etme moduna giriyorlar. Şuradan geliyorlar. Şur buradan geliyor zaten biri. Bir de bu, bir sürü her, herkes buradan geliyor. Bir de Monty'nin şu çakması var. Monty'nin çakmasına dikkat etmemiz gerek. Ha, biri buydu konuşan da. Videodaki. Bir şarkı söylüyorlardı, sonra k k k diye videoyu durdurdular. Biri gelebilir. Bu arkadaşa dikkat edeceğim. Pikachu seni. Nasıl kısımlarını yiyorduk. Bu Monty'nin çakmasına flashlight tutacağım. Ancak gidiyor çünkü. Yukarıya bakmayacağım. Yukarı sadece ses geldiğinde bakacağım. Mesela yani. Ana karakterimiz geldi. Seni unutmadım Pikachu. Ya.
Tipe bak. Şu ayrı bir korkunç ama şuraya. Üç adım, iki adımda geliyor. Biri oradayken biri de tam yüzümüze doğru bakıyor. Yüz yüze geliyoruz. Bakışma yarışması yapıyormuşuz gibi. <gasps> Evet. Monty'nin çakmasını unuttuk. Bundan sonra herhalde bir şey gelmedi. Bu boş gelir herhalde. Birincisinde hikaye vardı, ikincisinde yoktu, üçüncüsünde vardı. Bunda olmayacak gibime geliyor. Ama beşinci de olabilir. Yani üç bölümlük bir hikayelik bir video oyunu oluşturmuşlar. Sadece o videoları görmek istiyorsan geceleri tamamla. Acaba Monty'nin çakmasını ışık tuttum diye mi bana saldırdı? Yoksa geç kaldım diye mi? Neden oldu hiç bilmiyorum. Orada. Çok sinirlendirmeyek de. Monty'nin çakması saat beşte saldırırsa var ya söverim. Saat beş olduktan sonra dikkat etmemiz gerek. Bunlar yok etme moduna gibi bir şeye giriyorlar çünkü. Oyun çok en zor moduna giriyor yani. Sanki beşinci gecedeymişiz gibi de oyun oynatıyor. Yerine geç Pikachu.
İnşallah taktiğim doğrudur. Yanlış çıkarsa nane yedik demektir. Us. Ah. Kışt. Ha. Bakmam gerek. Tamam. Kapı. Doors. İnşallah şey girmedi. Yüzüme bakıyordu. Yüz yüze karşılaştık. Aynı şu diğeri gibi. Monty defol git. Birazdan diğeri de gelecek. Arkamdakine bakmam lazım. Başarabiliriz. Diğerine başaramadık ama bununla başarabiliriz. Mesela Monty'nin taktiği tutar. Yanlış anlaşılmasın diye de A ile M'nin ortasına nokta koymuşlar. Lan! Aga be!
Geç mi kaldık? O kadar mı kötüydü? İskeletörden jumpscare yenir mi hiç ya? Saat üçtü. Aa, şunun yüzüne. Şunu şunu şunun yüzüne şu. Bir şey diyeceğim. Bu niye bu odada ki? Oyunları çoğu şeyde çoğu şeyi anlayamıyorum yani. Niye bunları önünüze koyarsınız mesela? Gidin hurdalığa falan atın. Yani başka bir odaya koyun yani. İlla ki bu odada olması şart mı? Çoğu yerde havalandırma sistemi ya. Allah'tan Türkiye'de böyle fazla bir şey yok. Böyle büyük yerlerde olur ancak. Bir, birinci oyunda altta havalandırma vardı. Şimdi bunu üste koymuşlar. Sana artık özelliklere bakacağım. Monty ile bu Pikachu'ya dikkat etmeliyim. Bir de buna. Bunları unutmayak hiç. <coughs> Hastayım biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öne gene flashlight tutayım dedim o, o bir anda. Bir baktım ki yok. Öne geçmesi için şöyle şey yaptım. Bir dakika. No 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 fuck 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 shit shit shit. Diye adam ses çıkartıyor. Has dir ya. Monty fuck you. Bak adam yapın ses çıkartınca var ya. Anlıyorsun. Birinin orada olduğunu. Pikachu. Hareket ediyor bu. Tahmin etmiştim.
Hayır, bu ses bu sefer benden geliyor. Pikachu. Kapı.
Fuck shit. Bak hemen nasıl atağa geçiyor. Fuck you Monty. Çakması. Yani seni ben birinci oyunda da görmedim ben böyle bir karakterin olduğunu. Çoğu karakter değişik zaten. Birinci oyun hadi hadi kalitesi vardı. Bunda kalite de yok. Fuck fuck shit. Shit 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 shit. Kapı kapı kapı. Kapı kapı kapı. Saat beş olmuş. Allah'ım lütfen izin ver. Geçmeme izin ver.
Başarıyoruz. Başarıyoruz. Allah'ım başarıyoruz. Başarıyoruz. Shit shit shit. What the fuck is this shit? Vallahi başarıyoruz. İnanmak güç ama başarıyoruz. Oh. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve yarışma kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan ve yarışma kısmından da Discord'umuza katılmayı unutmayın. Önerileri görüşlerinizi bekliyorum hocam. Oyun dondu, müzik de durdu. Nedenini bilmiyorum. Neyse. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.